Çiş mi yapacak?
Hı hı.
Sen neden yapmıyorsun?
Ne?
Hı? Bebek mi yapacak?
Kaka Kaka şiş.
Kaka çiş yapacak değil mi?
Hı hı.
Yapmış mı?
Hı hı.
Yapmadı mı daha? Hmm. Seninle beraber yapmak istiyor galiba.
Hı?
Seninle beraber yapmak istiyor olabilir mi? Bebekler.
Kaka?
Evet, kapatalım. Zaten bebek çiş yaparsa şarkı söyleyecek. Tuvalet.
Hı?
Tuvalet şarkı söyleyecek ama bebek yapmadığı için. Çok tatlısın annem sen.
Bebek dikkat.
Yapıyor muyuz tuvaletimizi?
Anne.
Anneciğim.
Anne.
Yapacak mıyız? Peki.